Herkese merhaba, ben Okuyan Adam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün duygusal ve bir o kadar da çok güzel bir eseri anlatacağım size arkadaşlar. Bunu lise yıllarında okumuştum. Ee, kitaplığımdan artık bazı kitapları seçip özel olarak beğendiğim eserleri sizlere anlatacağım. Ee, duygusal bir o kadar da e, trajik bir öykü arkadaşlar. seksen yaşına e, yakın bir kadının e, torununa yazdığı mektuplardan oluşan bir eser. Merak ediyorsunuzdur, onu da göstereyim. Kitap fiilen elimde. Susanna Tamaro'nun Yüreğinin Götürdüğü Yere Git adlı eseri. Ee, torunun onu terk edişiyle büyük bir üzüntü içerisinde olan e, karakterimizin yüreğinden akan sözcükleri muhteşem bir dille kitaba döküşünü anlatıyor. Karakter bu şekilde izah edilmiş. Susanna Tamaro'nun gerçekten bu anıları yaşamış mı? Yoksa e, tamamen yazarlığının vermiş olduğu kutsal görevi yerine getirerek yazmış oluşu mu? Onu bilemiyorum. Tam araştırmadım ama e, karakterle o kadar çok pekişmiş ki sanki o yaşlı kadının bedenine girmiş ve onun o yorgun kalbinden, o duygusal hissiyatından yararlanarak çok güzel bir şekilde kaleme almış. Bu kitap hakkında hiçbir eleştiri de görmedim. Bu yüzden de özel bir kitap arkadaşlar. Ee, Susanna Tamaro'yu mutlaka okumanız gerekiyor. Ee, diğer eserlerini okumadım. Bunun için kendimi biraz hayıflıyorum ama en kısa sürede bununla ilgili koleksiyonumu da tamamlayıp kitaplığıma koymak istiyorum. İnce bir kitap. Ee, maalesef yapı gereği çok kalın kitapları sevmiyoruz. Dolayısıyla bu sizi yormayacak, tam tadında biten bir kitap. yüz otuz sekiz sayfa arkadaşlar. Ee, biraz otobiyografik bir kitap gibi düşünebilirsiniz. Çünkü e, çok anı içeren bir e, eser gibi duruyor ancak değil. Belirli tarihlere bölmüş yazar. Mesela e, yirmi bir Kasım, yirmi iki Kasım, e, dört Aralık bu şekilde gidiyor. Yazdığı mektupları birleştirerek bir kitap oluşturulmuş halini düşünebilirsiniz. Kitap hakkında e, hiçbir eleştirim yok. Bilakis çok duygusal, e, güzel bir eser. Aşk değil, tamamen incelik ve e, zarafetten doğmuş bir eser. Kapak tasarımı da özellikle dikkatimi çekti. Çok güzel bir e, görüntüsü var. E, kitabı kısaca bu şekilde yorumlayabiliyorum. İsterseniz gelin en sevdiğim bölümlerden birkaçını sizin için anlatayım. E, Belki bu sayede almak istersiniz. Zaten en önemli gayem de bu yönde. Kitabı e, size beğendirebilmek, e, kitap okuma sevgisini sizlere aşılayabilmek ve bundan en maksimum seviyede yararlanmak. Tek gayem bu arkadaşlar. Kanalımda bu yönde bir çevre oluşturma gayreti içerisindeyim. Ee, arka tarafındaki yazıyı çok güzel yazmışlar. Ee, bunu okuyayım arkadaşlar sizlere. Ee, şöyle yazıyor. Yüreğinin götürdüğü yere git. seksen yaşında bir büyük annenin uzaklardaki torununa yazdığı mektuplardan oluşur bu kitap. Alabildiğine yalın, gündelik konuşma diliyle yazılmış bu sevgi dolu mektuplar hem bir iç döküş hem de bir bilgenin vas- vasiyeti niteliğinde. Yaşlı büyük anne bu mektuplarda kendisinin ve kızının dokunaklı yaşamlarının gizli kalmış yönlerini açığa vururken kendi kendisiyle bir iç hesaplaşmayı da birlikte yürütüyor. Değişen gelenekler, alt üst olmuş değerler karşısında hissettiklerini torununa sevgiyle aktarmaya çalışan bu yaşlı kadın, gençliğinde yapmayı göze alamadığı şeyleri yapmasının torununa öğütlerken şöyle diyor. Yapmaya değecek tek yolculuk içimize yaptığımız yolculuktur. O, özgün çağrıya kulak vermeli. Yüreğimizin götürdüğü yere gitmeliyiz. Zaten kitabın ana başlığı da bu yönde. E, konuyla ve başlıkla muhteşem bir ahenk içinde yazılmış arkadaşlar. E, başlığı gerçekten ilgi çekici. Bir kitabın zaten elde edilmesini istiyorsanız, satış gayesiyle e, ve okur yazar kitlesini elde etmek istiyorsanız kitabın öz başlığı çok önemli. Susanna Tamaro'nun bu en ünlü kitabı yayımlandığı günden bu yana yeni okurlarla buluşmaya devam ediyor, sürdürüyor demişler. Kitaptan en sevdiğim alıntı olarak yapabileceğim bölümü sizlere e, okumak istiyorum. Gerçekten çok duygusal. Bu kadar içten yazılmış bir e, kitap hiç görmedim ben. Birçok kitap beni etkiledi ama Susanna Tamaro'yu tanıdığımdan dolayı gerçekten çok mutluyum. Kalemi çok güçlü bir yazarmış. Çok içten. E, şu mısrayı anlatayım size. E, duygusallığıyla pekişmiş olan bir insanın sizleri nasıl celbettiğini arkadaşlar okuyayım. Ben şimdi yazarken sen kaktüsler, koyote çakalları arasındasın. Okurken burada olacaksın. Benim eşyalarım da çoktan tavan arasına kalkmış olacak. Sözlerim seni kurtarabilecek mi?
Hayır, böyle bir iddiam hiç yok. Belki seni rahatsız edecek, buradan ayrılmadan sahip olduğun o çok kötü izlenimleri pekiştirecek. Beni belki daha da büyüdüğünde ancak uzlaşmazlıktan merhamete uzanan o esrarengiz yolu aşmışsan anlayabileceksin. Merhamet diyorum, dikkat et. Istırap değil. Duyduğun ıstırap olursa o kötü ruhlar gibi iner, sana eziyet ederim. Ama alçak gönüllü olmaktansa basit bir kız olmayı yeğlersen, susmak varken boş dedikodularla sarhoş olursan da aynı şeyi yapacağım. Lambalar patlayacak, tabaklar raflardan uçacak, külotlar avizelerden sarkacak. Sabah güneş doğduğu andan gece yarısına dek seni bir an bile rahat bırakmayacağım. Hayır, doğru değil bunlar. Hayır, hiçbir şey yapmayacağım sana. Bir yerlerdeysem seni görme olanağım olursa boşa geçirilmiş bir yaşam gördüğüm her sefer nasıl üzüldüysem öyle üzüleceğim. Aşk yürüyüşünü tamamlayamamış bir yaşam beni hüzünlendirir. Kendine dikkat et. Büyürken yanlışların yerine doğruları koymak istediğinde şunu anımsa. Yapılacak ilk devrim insanın kendi içinde yapacağıdır. Evet, ilk ve en önemli devrim budur. İnsan kendi hakkında bir düşünceye sahip değilken bir düşünce uğruna savaşmak yapılabilecek en tehlikeli şeylerden biridir. Yolunu yitirdiğini, şaşırdığını hissettiğin zaman ağaçları düşün. Onların büyüme biçimini anımsa. Unutma ki yaprağı gür ama kökü zayıf bir ağaç ilk güçlü rüzgarda devrilir. Oysa kökü güçlü ve az yapraklı ağaçta can suyu bin bir güçlükle dolaşır. Kökler ve yapraklar aynı ölçüde gelişmelidir. Olayların içinde ve üzerinde olmalısın. Ancak böyle gölge ve sığınak sunabilir. Ancak böyle doğru mevsimde çiçekler ve meyvelerle donanabilirsin. Ve sonra önünde pek çok yol açılıp seni hangisini seçeceğini bilmediğin zaman herhangi birine öylece girme, otur ve bekle. Dünyaya geldiğin gün nasıl güvenli ve derin derin soluk aldıysan öyle soluk al. Hiçbir şeyin senin dikkatini dağıtmasına izin verme. Bekle ve gene bekle. Dur, sessizce dur ve yüreğini dinle. Seninle konuştuğu zaman kalk ve yüreğinin götürdüğü yere git.
Bu e, kitabın artık nasıl bir içeriğe sahip olduğunu anlamışsınızdır. Tamamen kitap bu duygusal yüklerle dolu. E, kadıncağıza gerçekten acıdım yani. <laughs> Bir okur olarak bir torunun yapmaması gerekiyor. Yaşlılar gerçekten bizlerin e, baş üstünde tutmamız gereken kişileridir. Evin öğüt ağacıdır. Öğüt ağacı diyorum ya, hani böyle en bilmediğiniz şeylerde onlar görmüş, geçirmiş insanlar. Size hangi yolda nasıl tavsiye vereceğine kulak ardı etmememiz gerekiyor. Onlar büyüklerimiz. Bugün huzur evlerinde bile birçok yaşlı maalesef hüzünlü ve duygusal bir şekilde ölmektedir. Bu içler acısı bir dram. Türkiye'nin ve dünyanın çok kötü bir gerçeği bu. Yani elinizden geldiğince onlara karşı saygıyı ve yerinize yerine getirmeniz gereken kuralları mutlaka göz ardı etmeyin arkadaşlar. Ömürleri kısa bir şekilde kaldığı için duygu yükleri biraz daha maksimum seviyede. Bunu bilinciyle hareket ederseniz ve onları kırmazsanız bu herkes için çok iyi olur, dünyamız için iyi olur. Ee, okuyan bir dünyada kalın, kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.